Mıydı?
Evet, burada aslında çok e, doğru bir yere e, temas ediyorsunuz. Yani okul aslında bizim de hiçbirimizin anaokulu yoktu. Bizim yaş kuşağımızın ya da bizim büyüklerimizin. Şimdi bizde aslında şöyle bir şey var. Kampanya şu anda çok iyi gittiği için bunu rahatlıkla söylüyorum. Başta söylemek istemedim. Ee, biz kampanyaları daha çok okul ve bina üzerinden götürüyoruz. Çünkü bizim toplumumuzda böyle bir inşaat hastalığı var. <laughs> Mesela sen bir tane inşaata kamera koy, yirmi dört saat yayında millet onu seyreder. Ankara'da metro için seyretme iskelesi yapmışlar. İnşaata karşı böyle bir merakımız.
Doğru.
Ama biz devamlı okul diye bina yaptığımız için çocukların kafası da tuğla kafa oluyor. Bizim, bizim işte biraz önce emekli bir öğretmenimiz geldi. Orada atanamayan bir öğretmen var.
Evet.
Hastalığı bir yana atanamayan bir öğretmen. Biz çocuklarımıza,
Bizim öğretmenimiz olacak inşallah.
çocuklarımıza yani Güneydoğu'da, Anadolu'da e, yokluk çeken çocuklara üzülürken kendi çocuklarımıza bin beş yüz iki bin liralık cep telefonları veriyoruz.
Ya.
Sonra bin beş yüz lira cep telefonunu cebine koyduğumuz çocuğu ayda bin lira maaş alan otuz gün çalışan öğretmene emanet ediyoruz. Bu aptallıktır. Telefona verdiğimiz parayı öğretmenine vermeyen bir millet geri zekalı kalmaya, okulsuz kalmaya mahkumdur. Biz okuldan önce, şimdi burada gözden kaçan bir şey var. Senin gibi, Gülben Hanım gibi, Uğur Dündar gibi vatanını milletini seven, toplumda öne çıkmış insanlar elini taşın altına koyarak sürekli kampanya yapıyor. Bu kampanyalar yüzünden aslında devlet dediğimiz mekanizma kendi altlarına makam arabaları alarak okulları sizin üstünüze yıktı. Sizin üstünüze yıktı. Bari öğretmenleri bizim üstümüze yıkmasınlar. Ya bu ülkenin öğretmenlerine biz ayda bin lira maaş vermeye devam edersek, biz okul yerine saraylar da yaptırsak o çocuklar beyinsiz kalmaya mahkumdur. Bugün e, üniversite sonuçları açıklandı. Türkiye'nin en zengin kentinde oturuyoruz ve yaşıyoruz hepimiz. İstanbul denilen kent üniversiteye giremedi. Okul yok mu İstanbul'da? Var. Çünkü öğretmen yok. İstanbul'da yaşayan öğretmene siz bin lira maaş verirseniz senin çocuğun daha önce açık öğretime girer kardeşim. Onun için biz okul kampanyalarıyla beraber aslında öğretmenler için de bir kampanya yapmamız lazım. Bugün e, Şafak'ın durumu çok özel. Rahatsızlığı için geçmiş olsun diyorum. Allah şifa versin. Ama atanamadığı için sağlıklıyken ölen öğretmenler var bu ülkede. Bunlar için hiç kimse kampanya yapmayacak. Mesela Milli Eğitim Bakanımız böyle bir kampanya yapmayı düşünmüyor mu? Nokta.